Yani burayı çok güzel dizayn etmişler. Çocuklarımızı böyle apartman hayatından uzaklaştırıp doğayla buluşturmak için çok güzel bir yer. Hayvan görüyorlar biraz, toprakla temas ediyorlar, çiçek görüyorlar. Onun için burayı tercih ettik. Çocuklarımızı getirdik. Onlar da çok memnun kaldılar.
Onun ikinci gelmesi. Ben ilk defa.
Botanik bahçeyi çok beğendik. Çocukları düşünmeleri ve çocuklar için de aktiviteler e, koymaları çok hoşuma gitti. E, Birazdan keşfedeceğiz ve çocukların toprakla ve doğayla e, bütün olmasını, alışmalarını sağlamışlar. Bunu çok beğendim yani. Çok tebrik ediyorum.
Ben de Belçika'dan geldim. Daha çok Türkiye'de yaşıyorum. Ben de yeni keşfettim burayı. Yani önceden varmış ama ben bilmiyordum. Ee, çok ben de çok beğendim gerçekten, doğayla şey yeşillik çok hoşuma gitti. Yani önceden bir taş yığınıydı Gaziantep. Şimdi yeşillikler içinde çok güzel yani. Biz de çok mutlu oluyoruz tabii böyle olunca. Aktivite açısından çok güzel bulduk. Çocuklar için, büyükler için her olanak var. Ee, hayvanları çok seviyor mesela torunlarım. Onları gördüler. Toprakla oynamayı çok seviyorlar. Ne bileyim, baksana oynamaya başladılar bile.
Antep'in simgesiyim, her tatlının sembolüyüm yani. Her tatlının içindeyimdir. Dışım kırmızı, içim yeşil, tadıma bak bal gibiyimdir.
Fıstık. Fıstık. Ben kazandım.
Bilmiyorum kazandım mı bakalım.
Evet, ben kazandım.
Evet, Antep fıstığı.
Evet. Değil.
Sumak kurutulmuyor.
Sumak değil mi? Sumak.
Evet, bence sumak. Evet, sumak.
Evet, sumak. Şu an
Gölgeye mi gelmiş
suyun içinde yetişiyor.